İrfan'ım. İrfan'ım. Sol bacağı dizden aşağısına bir bak. Tamam tamam.
Geldik az kaldı.
Tamam.
Milim kaldı. Çok az.
Sakin.
Sakin. Sakin. Az kaldı.
Ayşe sakin ol Ayşe.
Ay Ayşe sakin.
Ayşe'de sıkıntı yok.
Tuğba sakin.
Tuğba sakin ol. Geldik yanınızdayız.
Nefesinizi tüketmeyin. İrfan.
Tuğba derin derin nefes al.
O arada boşluk var mı?
Tuğba.
Oraya mı veriyorsun? Tamam kardeş. Tuba.
Tu Tuğba derin derin nefes al. Derin derin nefes al. Yerin açık.
Ayşe. Ayşe şimdi bu alt kattakilerden ses alıyor musun?
Açtım ben.
Amcana bir sorar mısın? Kaç kişi tahminen?
İki kişiler.
İki. Sizin dışınızda iki kişi mi var orada?
Aşağıda iki kişi var.
Tamam. Tamam tamam.
Komple pimapen şey değil. Süresi büyük ihtimal batmıştır.
Birinci yerinde mi?
Ben öyle ben öyle tahmin ediyorum. Ragıp abi. Al abi.
İçerideki kim Bülent mi? Tamam Bülent. Bülent o tarafa dön. Tamam.
Çekiyorum Bülent abi.
Bülent sakin. Bülent yavaş.
Abi müsaade.
Gel. Gel Rami. Yok siz durun.
Rahman ip at Rahman.
Bekleyin arkadaşlar bir dakika.
Tamam Rahman sen de. Koordinasyon sende.
İki, üç. Dur Bülent abi.
Tamam orada sedyenin üstüne koymuş kaydırıyor.
Biraz açın.
Bülent abi devam. Bir.